Antifriz araçlarda yaz kış olması gereken bir malzemedir. Su gibi doksan derecede kaynama yapmaz. yüz yirmi dereceye kadar kendisini korur ve araç içerisinde radyatörün ve soğutma sisteminin içinde korozyon oluşmasını engeller.
Bunaltıcı hava sıcaklıklarının devam ettiği şu günlerde araç servis uzmanı İsa Mermer, sıcak havalarda araçlarını kullanan vatandaşlara güvenli ve konforlu bir seyahat için uyarılarda bulundu. Araç bakımlarının ihmal edildiğinde araçlarda büyük hasarlı sonuçların oluşabileceğini belirten Mermer, motor ve sıvı bakımlarıyla lastik bakımlarının önemli olduğunu söyledi.
Kıştan çıkıldığı için fren balataları, fren diskleri bayağı bir suya maruz kaldığı için deforme olur. Onların da kontrol edilmesi gerekir. Araç hidroliğinin belli bir periyotta değiştirilmesi gerekir. Bütün fren sistemi içerisinde yağ özelliğini kaybettikten sonra paslanmaya, korozyona neden olur. Ondan dolayı da frende sıkıntılar yaratır. Belli bir bakım periyodunda özellikle fren yağının, antifrizin de değiştirilmesi gerekir. Yani bunları vatandaşımız pek fazla öngörmez. Hani eksilmeyince, derecesi düşmeyince değiştirmeyi pek şey yapmaz. Fakat antifrizde, fren hidroliği de belli bir zaman sonra evsafını kaybeder. Onların da değiştirilmesi gerekir.